Bak bugün video çekiyoruz. Elimde hayatımdaki ilk profesyonel aletim var. Işıklı neydi? Ne denirdi işte, unuttum ya. Tritop mu piritop mu neydi? Elimde o var. Şu telefonları tutmaya yarayan şey var elimde. Arkadaşlar bugün iyi bir gün olacak. Hard tripod. Ah, şimdi hatırladım arkadaşlar. Elimde ilk profesyonel aletim olan ışıklı tripod var elimde. Şu anda telefonu onunla tutuyorum. Bakın. Bakın. Arkadaşlar bakın benim boyum. Bak, gölgemden bakın arkadaşlar, elimde tripod var. Gölgemden bakın, elimde tripod var. Arkadaşlar burada benim boyum 1.80. <laughs> Bakın gölgeme bakın, benim boyum 1.80. Arkadaşlar. Köpek var, köpek var, köpek var, köpek var, köpek var. Şaka şaka. Bir de burada arkadaşlar bu ışıklı aksiyon tripodu, yani özel ışıklı. Bu neden bu kadar özel? Çünkü hem çok pahalı. Yani biz BİM'den aldık bunu. Ay ben neden spoiler verdim. Pardon, spoiler verdim işte arkadaşlar. Bir de biz BİM marketinden aldık. 100, 157, 175 TL, 175 TL'ydi. Bir de bu neredeyse Migros'taki ay ne diyorum ya? BİM marketindeki en iyi ve en kaliteli ürün diyebiliriz buna. Bakın arkadaşlar, bakın bakın havada, bakın havaya. Havada drone var, havada drone var. Havada drone var. Ha buraya drone gidiyor. Bay bay drone. O drone benim kafama çarparsa bu tripodu hiç acımam. Telefonu çıkarıp tripodla drone'u kırarım sinirden. Onlar kim lan? He. O kim lan? Arkadaşlar şimdi biraz susacağım. Şu arka yolda birisi var. Ona bakıp geleceğim hemen. Abi drone sizin drone'unuz mu? Tamam abi.
Arkadaşlar şu anda sitenin en doğal tarafındayız. Burada yeni bir bina yapıldı. Kolonlara bakın. Bir deprem olsak kolon bu bina direkt çöker. Çok bence peki bakın kolonların inceliğine bakın. Kolonlar çok ince. Şimdi işte geldik arka yola. Evet. İv. Yeni dünya ver bana ağaç. İv. Bu ne, her yer insan dolu. Gittim. Ay. Ay, arkadaşlar dediğim ne yapacağımı unuttum. Ben size göstereyim bir yerde müsait bir yer bulayım. Drone abicim gitti. Uzaklara gitti drone abicim. Abi. Senin burada işin var mı? Senin burada işin var mı şu anda? İşin var mı abi? Tamam. Video çekiyor mu? Tamam. Sağ olsun abi çok dürüsttü. Bir kızmadı. Benim dedem olsaydı direkt uçarak 85 yaşındaki haliyle gelerek uçağa tekme atardı. Ve drone abimiz hala tepemizde dev arı olarak vız vız diyor. Tepemizde dev arı var. O arı değil ha, yani drone'a dev arı diyorum. Ha, şu dediğimi hemen yapayım. Bu tripodların bir özelliği var. Böyle ayakları var. Yani bu tripod oldu zaten bazı tripodlar böyle anlaşılır. Ayağı varsa o tripoddur ama ayağı yoksa tripod değildir. Bakın arkadaşlar tripod bu. Ay yanlış. Ay unutmuşum, diğer tarafa baktım arkadaşlar. Ben hemen şöyle çevireyim size. Şöyle hazır mı arkadaşlar? Hazır, inşallah telefon düşmez. Tamam, el gözüküyor. Ne var git. İşte buradayım. Bekleyin. Ben binadan büyük araba geliyor. Aa pat. <laughs> Ay gözüme kum girdi. Aa gözüme toz girdi. Köpek avlamaya başladığına göre bizim şu hayvan kadar olan köpek geliyor. Gelmiş bile. Bana saldıran hayvan kadar köpek gelmiş bile. O arkam havlıyor, havlıyor. <laughs> Dev arı hala kafamızda dev arı drone bizi rahatsız ediyor. Hem de her yerde insan var oğlum, ben insanları çekmeden nasıl yürüyeceğim? Şimdi şöyle bitkileri çekelim. Bitkiler şu an size röportaj veriyor. Biz soluyoruz, soluyoruz. Ben de ısırgan otu. Ah! Gerçekten o ısırgan otu. Ben video çekmeden önce böyle gezdim biraz. Ona bir değdim. 2 saat kaşındım. Soluyor. 3 kişi mi? Hayır. Yoldan 3 kişi geliyor. Bir bebek, iki yetişkin kadın geliyor. He. Bence bu ağaca tırmanabilirim. Şaka yaptım arkadaşlar, tırmanmadım. Elimden gelen şekilde tırmanıyor gibi yaptım. Sonra düşüyor gibi yaptım. Ama arkadaşlar tabii ki de bu video burada bitmeyecek. Videoyu bitir, şaka şaka. O ne lan öyle? Wow, arkadaşlar gemiye bakın. Gemiye bakın. Gemiye bakın. Dünyada en iyi burada yaşıyorum. Ben burada ilk burada yaşıyorum. Bak arkadaşlar, binadan çıkıyorsunuz. Aralıktan geçiyorsunuz. Yol var. Binaların kapısını açıyorsunuz. Böyle yürüyorsunuz. Terliğinizi çıkarıp combollop denize. Arkadaşlar şimdi böyle yürüyüş yapacağız. Acaba bu yürüyüş galiba bir saat falan sürecek. Ama hep köpek olduğu için gerçekten 2 saat bile sürebilir benim korkumdan. Arkamdan küçücük çocuk geliyor. Arkamdan küçücük. Arkadaşlar. Ne? Arkadaşlar. Arkadaşlar. Şu anda arkamdan gördüğünüz gibi küçücük çocuk geliyor. Küçük çocuk geliyor. Ama hani şey arkadaşlar. Arka küçük çocuk geliyor, bir de böyle geliyor. Böyle geliyor. Köpek kardeş, bana öyle bakma, senin korkmayacaktım hayvan gibi. Ne yap? Ayıp, özür dilerim, ayıp diyeceğim ama piç. Hala bana bakıyor. Bakma. Bana doğru geliyor amca. Ay anne. Anne demek yerine yanlışlıkla amca dedim o. <laughs> Bu nasıl bir şey ya? Anne yerine amca. Wow.
Hala böyle gezeceğiz. Köpek kardeş hala orada duruyor, bakıyor galiba. Evet, hala bakıyor. Arkadaşlar şimdi sosyal deney çekeceğiz. Tripodu buraya koyacağız. Aa, söyleyemedim. Bunu böyle koyacağız arkadaşlar. Tamam mı arkadaşlar? Böyle koyacağız. Sonra insanlar bakın bunu alacak mı? Almaya çalışırsalar da koşarak abi bir sosyal deney çekiyoruz. Görüşürüz. <laughs> Telefon kaçarsa bir hesabı annemin telefonuna bağlı. Yorumlara yazın abi telefonunu kaçırdılar diye, bir şey olmaz, ben göremiyorum. Arkadaşlar sosyal deney başarısız olsa da aslında gördüm. Bir tane adam sanki böyle sanki hırsızmış gibi davranıyordu. Bir de tam da telefon almaya geliyordu. Şimdi ben geldim diye kaçtı şimdi koşarak. Ne? YouTube hesabım var. Sosyal deney başarısız oldu arkadaşlar. Şu köpek bir gitse artık. Köpek gitse. Git lan köpek. Git. Lan köpek. Git lan köpek. Git lan. Maya abicim ben buradayım. <laughs> Üç tane bebek var, onlara bağlıyorum. Köpek var diyor, korkuyorlar. Abla köpek vardı gitti. Bu nasıl böyle? Çok da eğlenceli diye tavuk taklidi yapıyorlar.
Aa, burada tavuk taklidi yapan aile o 3 kişilik bebekler değil ha. Onlar değil. Tavuk taklidi yapanlar bildiğiniz ben az önce gördüm ikinci katta oturanlardı. Yani üçüncü kat, birinci kattaki bebek sahipleri lan. Lan demiri kırdım. Oha demiri kırdım. Lan bükülüyor mu demir? Oğlum demiri kırdım lan. Demiri kırdım. Demiri kırdım abla. Videoya çıkmak ister misin yine? Al abla, video çıkmaya hazır mısın? Al çıktın abla video.
Merhabalar. Tuna'nın vlogu. Tekrardan merhaba.
Vlog değil ki bu abla. Normal video.
Değil mi? Tamam. Abone olun Tuna'ya. Şu an ben çıkıyor muyum?
Çıkıyorsun abla.
Abone olun Tuna'ya. Canlı yayın yapacaktım.
50 abonede.
50 abone de canlı yayın yapacak. Herkes abone olsun. Ben de evi görmeye gidiyorum.
Bizim ev mi?
Yok, buraya aldık ya biz.
Burayı mı aldınız?
Evet. Aynur teyzeler oturuyordu ya.
Artık siz burada mı oturacaksınız?
Yok ama burası da olacak. Belki ben geçerim. Ders çalışırken falan. Sen de mi geliyorsun?
Ha, ben de bakarım belki. Gelebilir miyim?
Gel bakalım.
Ha, izin veriyorsan.
Veriyorum, gel.
Abla videoya çıkmanın bir sakıncası yok değil mi?
Yok. Bakalım nasılmış. Bunu yeni mi aldın?
Evet, ışıklı tripod. Bak ablası.
Bakalım. Wow. Harika.
Evet, ışığı da var.
Hayırlı olsun. Nasıl açacağız bunu?
Açılmıyor galiba.
Merhaba. <laughs> Bu ses ne? Abla? Şey iyi vallahi, bakayım dedim eve.
İyi yaptın.
Şöyle açabilirsin.
Kilitlemedi herhalde, sadece kapattı.
Öyle mi? Nasıl?
Video atmak için.
Tuna vlog çekiyor.
Vlog olmadığına emin misin abla?
Sağ ol. Vlog gibi işte. Bak.
Vlog gibi yani, bir neredeyse bir 14 dakika olmuş videoya başlayalı.
Ya ah, açtım.
Bir açıp da şöyle bastı.
Sıra bunda.
Kapatmışlar. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillah.
Abla, peki üniversite böyle burada kalırsın değil mi?
Ben üniversiteye bir dönem gideceğim, sonra geri geleceğim.
Belki burada oturursun artık.
Evet, burada artık ders çalışacağım.
Ya da belki burada yaşarsın.
İlerleyen zamanlarda tabii, evet, burası da evimiz olacak yani ilerleyen zamanlarda.
Belki annen de senin için bazen kalır burada.
Evet.
Abla şu kamerayı tutabilir misin açınca kapıyı?
Dur bekle.
Abim beni merak etmişti, bakayım.
Hı. Allah Allah. Açamadım.
Dur abi, ben bir bakayım hemen.
Tamam sen git gel bakayım.
Ben hemen şuradan bakarım.
Tamam. Ne oldu?
Nasılsın?
İyiyim.
Yeni mi aldın?
Evet.
Bakayım.
Video çekiyorum ha, sen çıkmak ister misin? YouTube'a çıkmak istemiyorsan al şöyle bak bak. Kamera buraya çekiyor, bir şey olmaz.
Ne haber Kuzey?
Al böyle bak.
Yeni mi aldın?
Evet, ışıklı tripod. Açılmadı mı hala ablayla?
Açamıyorum. Şunu tutar mısın Tunacığım?
Al tamam.
Bir dakika.
Elinde iki tane telefon var.
Allah. Yok, açılmıyor bu.
Kapıya ayağınla vur ablanca olur.
Öyle mi?
Evet. Tuna düşer.
Nasıl?
Yani ben böyle vuruyorum, açılıyor.
Aa, gerçekten oldu.
Çünkü kapılar takılıyor ondan.
Ha.
Abla geldin.
Gel bakalım. Wow, güzel mi?
Ama tabii biraz kirli.
Boş. Tabii ki. Aa, güzelmiş vallahi.
Valla sadece evin şu andaki tek sorunu biraz fazla sıcak. O banyosu mis gibi, ışıklar çalışıyor mu?
Yok, elektrik yok şu an.
Elektrik kesmişler bilerek.
Evet.
Malzemeleri böyle pis pis bırakmasalardı da olurdu aslında.
Wow, çok güzel vallahi.
Ama abla ben
Üst tarafın manzarası daha güzelmiş.
al kız, al abla.
Vallahi ben burada yaşarım.
Tek sorun klima lazım, o kadar. Değil mi abla?
Evet, tabii o da gelir. Ay, çok güzelmiş, çok beğendim vallahi.
Su, acaba su akıyor mu bakayım? Elektrik çarpmaz değil mi?
Yok. <laughs>
Su varmış.
Evet.
Elim ıslandı.
Çok güzelmiş ya burası. Ben de burada.
Abla sadece evdeki bazı şeyleri yerine koy. Abla beni unutma sakın evde.
<laughs> Sen üstüne kapıyı kilitleyeceğim.
Ama abla kilitlersen bir yana ablalar belki tekrar gelir, bir şey unutmuş mu diye bakmayı bir hırsız zannederler. <laughs> Döverler beni.
Evet, şurası bir odası. Şurası diğer odası.
Burada galiba çamaşır makinesi vardı.
Muhtemelen evet.
Bunun düşüyor.
Aynen.
Banyo. Su çalışıyor mu? Abla banyo suyu çalışmıyor.
Evet.
Burası mutfak.
Onlar artık biz taşındıktan sonra. Böyle.
Balkona ne koymuşlar belli değil. <laughs> Gel abla.
Çok güzelmiş ya.
Aa bizim balkon.
Vallahi alt kattan daha güzelmiş. Tuna, üst kat.
Bunu alalım bence içeriye. Gel abla. Abi burası da salon. Balkon çok güzel. Ah, ay abla.
Dikkat et bak, böcek var.
Abla şuna bastım. Böceğe mi bastım dedim. Böceğe bastım.
Şey açık mıydı?
Cam açık, açıktı değil mi?
Sigaralık olmasaydı belki daha güzel olurdu. Ay abla bu ne?
Evet, buzdolabında.
Ay. Abla bak en çok güzel çalışıyor bak. Banyo suyu çalışmıyor sadece.
Normal.
Diğer tüm sular çalışıyor, sadece banyo çalışmıyor.
Bayıldım buraya ya.
Dur ben şurada bir şey fark ettim. 1980'lerin radyosu. Bak gel abla.
Annemle
Abla ses geliyor radyodan. <laughs> Biraz çalışıyormuş.
Evet, onu dokunmayalım ama o Aynur teyzelerin.
Galiba bir gün o.
Alacaklar onu.
Abla bak bedavadan ne? Bedavadan garip şeyler. Bu nerenin anahtarı bunlar?
Harika vallahi ya. Hadi gel Tuna çıkalım.
Ay ya bu çok sıcak.
Evet.
Al bence
Odayı seçsem gerçi annem.
Al sen bence en güzel oda olarak deniz tarafı. Yok abi bence sen bu odayı seç. Bak ışık tam da buraya geliyor.
Ben kesin burada yaşayacağım.
Hem daha güzel görünüyor burası. Tek sorun böyle duvarlar, yerleri ve tavan, klima. Evin tek sorunları burada.
Evet, onlar da halledilir.
Pislik, su akmıyor, elektrik yok ve çok pis.
Normal.
Evin tüm abi yanlışlıkla bilgili giyiyordum galiba terlikle. <laughs> Abla bir gün ben bu evde yaşarım belki.
Haydi gidelim.
<laughs> Aa bak bedavadan klima motoru. <laughs>
Evet, biz bir taşınalım.
Tamam.
Güzelmiş.
Abla telefonumun şarjı 17 oldu.
Hop.
Ama güzel ha.
Bugün yükleyecek misin videoyu?
Yükleyeceğim tabii ki Zeytin.
Merhaba.
Zeytin gel. Gel Zeytin.
Nasılsınız? Nasılsınız? Teşekkür ederim. Merhaba Gülçin teyze. Vallahi evi gezeyim dedim. Aynen. Güzelmiş vallahi. Üst katta çok şeymiş.
Abla. Abla kapı sıkıştı tamam mı? Kuzey dedi ki tekme at açılır. Bir tekme attık açıldı kapı.
İlk defa görüyorum Bektaş amca vallahi. <laughs> Teşekkürler, sağ olun.
Evin tek sorunu pis.
Sağ ol Candan amca.
Elektrik yok, su yok. Yerler çok pis. Bir de yer duvar.
Teşekkür ederim Tuna teyze. Vallahi eve geçeyim biraz. Belki sonra şey yaparım, uğrarım.
Abla.
Görüşürüz. İyi oturmalar size.
Abla nasıl ne kadar pis ya.
Efendim?
Çekiyorum seni ha. <laughs>
Ne pis?
Yerler çok pis değil mi?
E tabi. Daha kimse oturmuyor şu an.
Abla bence onlar eşyaların altı pis, pislik olmuş o pisliklerin şeyi.
Evet.
Abla biraz oturak mı ya?
Zamanla. Dedim. Vallahi.
Efendim?
Biraz eve geçeceğim şimdi.
Tamam ben sana videoyu bitirip hemen eve geçip yüklerim.
Tamam.
Aa, hemen sana şu yanına kadar geleyim. Görüşürüz ablacığım.
Hadi görüşürüz Tuna.
Sen daha yürü eve mi geçiyorsun?
Evet, biraz şurada falan.
Orada mı sallanacaksın?
Yok, sallanmam.
Oturur musun?
Otururum, evet, şurada otururum.
Tamam abla, o zaman görüşürüz. 20 video sana 21 dakika olmuş.
Hadi bay bay. Oo.
Kapatıyorum videoyu abla. Öptüm, görüşürüz. Aga videoyu kapatmam gerekiyor. 21 dakika olmuş şimdi. Çok fazla olmuş. Hatta 20, 22 dakika oldu. Görüşürüz. Öptüm. Bye.